Türkiye başta olmak üzere birçok İslam ülkesinde cuma namazını hiç kılmayanlar ve kılınmaması gerektiğini söyleyenler var. Bu konuda bilgi verir misiniz?
Valla <clears throat> yani nefsine uyan insanlara söylenecek bir söz yok. Şimdi Allahü Teala ayette diyor ki cuma için çağrı yapıldığı zaman, Türkiye'de çağrı yapılıyor mu cuma namazı için? Ezan okunuyor mu? Ha, çağrı yapıldı. Allah'a zikre koşun diyor. Yapılacak şey nedir? Burası Türkiye'dir. Bilmem, şimdi tutup diyorlar ki, efendim diyorlar, cuma namazını devlet başkanı kıldıracak. Şimdi eskiden diyorlardı. Şimdi Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olduktan sonra onu söylemiyorlar. Bu defa ne söylüyorlar duymadım. Mutlaka başka bir şeyler söylüyorlardır. Yani cuma namazını o kıldıracak. E bak kardeşim, bir adam nerede kıldıracak cuma namazını? Yani şimdi onun fotokopisini çekip her tarafa dağıtmak lazım cuma namazını kıldırsın diye. Şimdi burada mesele şu. Hanefi mezhebinin bir görüşü var. Bu ayet ya da hadislerden ortaya çıkan bir şey değil ama son derece mantıklı bir görüşü var Hanefi mezhebinin. Diyor ki cuma namazı insanların, yani bölgenin insanların toplaştığı, hep birlikte kıldıkları bir namazdır. Ve bir tek yerde kılınan namazdır. Orada öyle bir topluluğa çıkıp da namaz kılmak, arkasından hitap etmek herkesin çok arzu ettiği bir iştir. Hele seçim zamanı olursa bizim partinin imamı çıksın diye hele burada <laughs> müthiş bir şekilde şey olur. Şimdi diyor, orada imam konusunda ihtilaf olursa öyle cuma namazı, öğle namazı gibi değil ki gidip evinde kılasın ya da ki, ki kenarda bir başka cemaat yapasın, bir tek cemaat. O zaman millet birbirine girer diyor. Fakat öyle bir durumda devletin, yani o, o bölgenin devlet başkanı demiyor, sultan diyor orada. Şimdi sultana devlet başkanı manası veriyorlar. Halbuki sultan kelimesi yetkili manasına gelir. Yetkili. Orada yetkili kişi gelir. Mesela camilerde yetkili kimdir? İmam. Hah işte Hanefi mezhebinin şart koştuğu sultan gerçekleşiyor Türkiye'de. Şimdi siz Türkiye'de herhangi bir insan dese ki, yani imamın görevine engel olsa, hukukçular söyleyin bakalım cezası nedir? Yok herhalde hukukçu. Devlet memurunu görevini engellemekten dolayı ne olur? Suç işlenmiş olur değil mi? Ve ondan dolayı buna kimse cesaret edemez. Namazda huzur içinde kılınır. Yani Hanefi mezhebi sadece bu konuda böyle bir şart koşuyor. O şart da Türkiye'de yüzde yüz tahakkuk ediyor.
Efendim diyorlar o imamı tayin eden merci falan. E sana ne imamı tayin eden yerde? Sana ne? Bakın İbn Abidin'de şöyle bir ifade vardır. Ki yani Hanefilerin çok güvendiği kitaplardan olduğu için onu söylüyorum. El-İslamu leyse bi şartın fil imamil mukallid. Yani o cuma imamını tayin eden görevlinin Müslüman olması şart değildir diyor. Oradaki imam tayin eden görevli manasına kullanılıyor. Onun Müslüman olması şart değil. Tabii gerekmez de namazı o kıldırmıyor ki. Burada asıl mesele huzur içerisinde namazın kılınmasıdır. Bu da sağlanıyor. Dolayısıyla bu cumayı kılmayanlar vallahi gitsin kendileri hesaplarını ahirette Cenab-ı Hakk'a versinler. Yani bunların kendilerini savunacak en küçük bir şeyleri yoktur. Bu, bunun bir tarihi hikayesini de kısaca anlatayım. Bir ara Türkiye'de cuma namazı ile ilgili bir sürü dedikodular çıkmıştı biliyorsunuz. Ta seksenli yılların başlarında. Rahmetli oldu bir hocadan çıktığını söylemişlerdi fetvanın. O hocaya telefon açtım. Hocam dedim, ben İstanbul Müftülüğü'nde o zaman fetva işlerinden sorumluyum. Hocam dedim, sizin dedim cuma namazının olmayacağına dair fetva verdiğiniz iddia ediliyor. Doğru mu? Evet doğru dedi. Türkiye'de Hanefi mezhebine göre cuma kılınmaz dedi. Peki dedim siz kılıyor musunuz? Ben kılıyorum, ben Şafii'yim dedi. Dedim yani şimdi yarın ahirette Allahü Teala sana diyecek ki kulum bak gel sen namazını kıldın aferin sen cennete. Bana da diyecek ki sen cumayı kıldın ha hadi cehenneme. Öyle mi olacak dedim. Bu ne biçim fetvadır dedim. Doğru olduğuna inanmıyorsan sen de kılma. Ya işte bu Hanefi ve şuna göre buna göre. Dedi ki şey yapın. Toplantı düzenleyin gelip anlatayım dedi. O sırada bir gazetelerin birinde de şey yazan bir, bir kişi var. O da bir, şey müstahar isimle yazıyor, fetva veriyor. O, o da Ankara'da oturuyor. Neyse bir toplantı organize ettik. Ona e, haber gönderdik. O zaman Faruk Beşer de bu işleri e, organize, doktora yapıyor. Bu işleri de organize ile onu görevlendirmiştik. Ee, onu davet ettik. O hocayı davet ettik. Diğer hocaları davet ettik. Herkes geldi. Toplantı yapın diyenler gelmedi.
İşte bizim zaten hiçbirimizin şüphesi yok ki, diğer hocaların hepsi biliyor ki burada cuma namazının kılınmasıyla ilgili problem yok. O ikisi gelmediler. Neyse sonra baktım ki benim masama bir yazı bırakılmış. Bu hoca yazmış. Arapça olarak yazmış. İşte Türkiye'de cuma namazının kılınması ile ilgili iki fırka vardır. Birisi fırkayı dâlledir ki cuma kılınmasını söylerler. Yani sapıklar. Türkiye'de cuma namazı kılınacak derler. Namaz kılınsın diyenler sapık oluyor bak. Hani Hanefi mezhebine cuma kılınır diyor. Bir kısım da fırkayı naciyedir ki yani kurtulmuş olanlardır. Onlar da kılınmaz derler diye. Ben de aldım böyle fırlattım, dedim ki bildiği bir şey varsa gelip söyleseydi. Ben bu adamın kitabını mitabını okumam. Olay böyle işte. Ama yıllarca devam ettiler bu fetvalarına. Al, gittiler Cenab-ı Hakk'ın huzuruna, bakalım nasıl hesap verecekler. Evet.